Medyatik Boyacı Haberler yine yeni bir daireye giriyor. Oldukça geniş, büyük bir koridoru olan, neredeyse bir salon kadar duvarı olan bir koridordayız. Buradan bu odamıza bakıyoruz. Bu odamızın dönüşüm astarını vurduk. Duvarları beyaz boyayacağız. O yüzden zemine bir beyaz dönüşüm astarı atıyoruz. Devam ediyoruz. Burada da bir odamız var. Basketimizi yaptık. Burada da salonumuz. Camları, kapıları açtık. Buranın da dönüşüm astarını vurduk ki boyalarımız çabuk kurusun diye. Şimdilik durum bundan ibarettir. Rüzgar brandamızı açmış tabii ki. Evet, Medyatik Boyacı haberleri izlemeye devam ediyorsunuz. Görüldüğü gibi şampanya rengi olan bir boyamızı beyaza çevirdik. Bugün son katlarını vuruyoruz. Gayet de güzel oluyor. Marshall kullandık bir ara. Şu anda filli boyaya döndük. Filli boya Neon Max kullanıyoruz. Kapatıcı özelliği harika. Her zaman kullanılabilen güzel bir boyadır. Beyazı kapatmak biraz zordur. Görüldüğü gibi bir dönüşüm astarı, bir boyanın kendisinden bir kat, sonra son katta kullandığımız için gayet güzel bir şekilde boyamız iş veriyor. Güzel oluyor. Tüm müşterilerimizi, takipçilerimizi beğenmeye ve abone olmaya bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Lütfen abone olun ve beğenme tuşuna basın. Gerekirse yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız inşallah abone sayımız çoğalacak.